Doğal içerikleri kullanmayı sevenler bu yağı çok sevecektir, çok memnun kalacaktır. İlay Ne Der video serimizin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde çok severek kullandığım iki tane saç yağını karşılaştırıyorum. Bir tanesi Kerastase'ın saç yağı, diğeri de Gisou'nun bu viral olan saç yağı. Gisou'nun içeriğinde yüzde doksan oranında bal kullanılmış. Daha çok doğal içerikleri görüyorsunuz bu yağda. Ayçiçek yağı, kamelya yağı, badem yağı gibi diğer faydalı yağlarla da desteklenmiş. Elime bir pompa kadar alıyorum. Tüm saçıma uyguluyorum. Duştan çıktıktan sonra ıslak saçınıza da uygulayabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir parlaklık veriyor. Doğal içerikleri kullanmayı sevenler bu yağı çok sevecektir, çok memnun kalacaktır. Bana göre tek dezavantajı ısıya karşı herhangi bir koruyuculuğu yok. Bunu besleyici yağ kategorisinde düşünmek lazım. Kerastase'ın yağını da kullanmayı ben çok seviyorum. Bu ürün yoğun olarak silikon içeriyor arkadaşlar. O yüzden şekillendirmeden önce saçlarınıza uyguladığınızda saçlarınızı ısıya karşı korumuş oluyorsunuz. Saçı çok güzel nemlendiriyor. Bunda da yine aynı şekilde kamelya yağı, ayçiçek yağı, badem yağı gibi doğal yağlardan destek alınmış tabii ki. Saçı ısıya karşı koruyor, elektriklenmeyi çok güzel alıyor ve çok güzel bir parlaklık veriyor. O yüzden elimden düşmeyen bir ürün bu da. Her iki ürünü de çok sevmeme rağmen saçlarımı çok sık şekillendirdiğim için bu videonun kazananı Kerastase'ın bu saç yağı oluyor. Siz hangisini seçerdiniz? Yorumlarda bana yazmayı unutmayın.